Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda yine bir şal deseni çalışalım istedim arkadaşlar. Örmesi gayet kolay ve hızlı ilerleyen bir model olacak. Bu desenli isterseniz şal, boyunluk, hatta patik de örebilirsiniz. Anlatıma geçmeden önce de kanalıma abone olup yanındaki zili açarsanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen zincir çekerek başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim ve bir yuva oluşturuyorum ilk zincirim içerisine batıp. Örgümüz ön taraftan dörtlü, arka taraftan üçlü trabzanlar olarak örülecek. Söyleyeceğim zincirleri eğer eliniz sıkıysa bir artırarak zincir çekmeyi gayret sarf edin arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir. Örgümüzün ön tarafı burası olduğu için iki kere doladım. Dörtlü trabzan yapacağız. Battım, çıktım. Şu an dört tane ilmeğim var. dört kere de yukarı çıkıyorum. bir, iki, üç, dört. Trabzanımızın boyu bayağı bir uzun oluyor arkadaşlar. Tekrar doladım iki kere. Tekrar yuvaya battım. dört kere de yukarı çıktım. iki kere doladım. dört kere yukarı çıktım. dört oldu. iki kere doladım. beş tane trabzanımı bu şekilde ördüm. İlk çektiğim beş zincirde birinci trabzanımız olmuş oluyor. Şimdi araya iki zincir çektim. iki kere doladım. Yine aynı yuvaya beş tane dörtlü trabzanlarımızı örelim. iki, iki kere doladım. dört kere de yukarı çıkacağım. Çıkamadım. iki, üç ve dört. iki kere doladım. Dördüncü trabzanımı yapıyorum. iki kere doladım ve beşinci trabzanım arkadaşlar. Evet, ilk sıramız bu şekilde bitti. Şimdi bir üst sıraya çıkacağız ve örgümüzün arka tarafından bir üst sıradaki yine bu trabzanları örmek için kafesler oluşturacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birinci sıramız bitti ve bir üst sıraya çıkalım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim ve örgümün arka tarafındayım. Burada üçlü trabzan öreceğiz. Bir kere doladım. Beşinci trabzanla dördüncü trabzanın arasından girerek bir üçlü trabzan yaptım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hemen burada beşli trabzan, beş adet trabzanlarımızın ortasında bekleyen kafese battım, bir sık iğne yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Doladım bir kere. Yine başlangıçtaki zincirle ilk trabzanın arasından girerek bir üçlü trabzan yaptım. iki zincir çektim. Doladım bir kere, bir üçlü trabzan daha yaptım ve ikinci sıramı da bitirmiş oldum. Biz bu sırada bir üst sıranın kafeslerini hazırlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Döndüm. İki kere doladım. Örgümün ön tarafındayım. Şimdi dörtlü trabzanlarımı örüyorum tekrar. iki, üç, dört ve beş. iki zincir çektim araya. Tekrar doladım. Buraya şimdi dört tane dörtlü trabzanlarımı yapıyorum. iki, üç ve dört. Beşinci trabzanımızı bu zincire içinden dalıp sık iğne ile yapıyoruz. üç zincir çekiyorum. Hemen yedi zincirli diğer alana atlayıp bir sık iğne yapıyorum. Burada sonuncu trabzanımızı zincirden aldık. Burada başlarken ilk trabzanımız buradaki yedi zincirli kısmı kullanacağız. Bu bizim ilk trabzanımız oluyor. İki kere doluyorum. Şimdi kafese batıp dörtlü trabzanlarımı yapmaya başlıyorum. iki, üç, dört ve beş. Evet arkadaşlar, şimdi araya iki zincir çekiyorum. Tekrar doladım. beş tane dörtlü trabzanımı yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. İkinci sıramız da bu şekilde bitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi bir üst sıraya çıkalım yine. beş zincirimizi çekelim. bir, iki, üç, dört, beş zincir döndüm. Doladım bir kere, örgümüzün arka tarafında üçlü trabzan yapıyoruz. Son iki trabzanın arasından girerek bir üçlü trabzan yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Zincirleriniz arkadaşlar sıkıysa sekiz çekin. Hemen buradaki ilk önümdeki kafese batıp bir sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi doladım. Sıradaki kafesim, buraya bir tane yuva yapacağım. Hemen doladım. Bir üçlü trabzan yaptım. üç zincir çektim, doladım. Buraya bir trabzan daha yaptım. Her sırada şimdi birinci sırada bir ile başladık. iki, şimdi bu, bu sırada üçüncü e, örgümüzü öreceğiz ön taraftan. Şimdi buraya bir tane yapacağız. Buraya ikinci, bir de başa üçüncüyü yapmış olacağız. Şimdi yedi zincir çekiyoruz tekrar. dört, beş, altı, yedi. Hemen alttaki trabzanların arasındaki kafese batarak bir sık iğne, tekrar yedi zincir doladım. Yine ilk zincirle birinci trabzan arasından batarak bir üçlü trabzan yaptım. iki zincir çektim, bir üçlü trabzan daha yaptım. Evet, bu şekilde büyütüyoruz arkadaşlar şalımızı. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki kere doladım, örgümün ön tarafındayım. Yine dörtlü trabzanlarımı örüyorum. üç oldu. beş tane olacak. dört ve beş. iki zincir, tekrar iki kere doladım. Aynı noktaya dört tane bu sefer dörtlü trabzanlarımı yapıyorum. dört oldu. beşinci trabzanımızı alt sırada çektiğimiz yedi zincirden alacağız. Hemen bakın şöyle ortasından gireceğiz ve bir sık iğne yapacağız. Şimdi bir, iki, üç zincir. Tekrar bu noktaya bakın yedi zincirliğe batıyorum yine ortasından. Tekrar iki kere doluyorum. Bu bizim birinci trabzanımız olacak. Hemen buradaki yuvaya yine trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi iki olmuş oldu. Birincisini zaten zincirden almış olduk. Tekrar doladım. Üçüncüyü yaptım. Yine doladım iki kere. Dört oldu. İki kere doladım ve beşinci. İki zincir doladım. Dört tane yapıyorum yine.
iki, üç ve dört. beşinci trabzanımı yedi, aşağıda bekleyen yedili kafesteki, kafesten konuşamadım. E, içinden dalarak bir sık iğne yaparak beşinciyi de örmüş oldum. Tekrar devam edelim arkadaşlar. üç zincir araya ve bu noktaya tekrar yedi, yedi zincirli alttaki kafese batıp bir sık iğne yapıyoruz. Tekrar iki kere doladım. bir, iki, üç ve dört. Bir tane daha yapıyoruz. beş. dört tane trabzan örüyoruz. beşinci trabzanımızı başlarken sık iğne ile battığımız zincirden sağlamış oluyoruz. Evet. Tekrar iki zincir sıramızın sonuna geldik. iki kere doladım. Yine aynı yuvaya dörtlü trabzanlarımı örüyorum. beş tane. iki, üç, dört ve beş. Evet arkadaşlar, desenimiz hep bu şekilde ilerleyecek. Şöyle koyalım. Her üst sırada artırdıkça üçgen şalımız bu şekilde büyümüş olacak arkadaşlar. Evet. Videomda anlatımda bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.